Anladınız mı? Ne diyor Sayın Merkez Bankası Başkanımız? Dediği açık yani. Diyor ki iki bin yirmi dört Mayıs'ına kadar sıkabilen kemer sıkacak diyor. Para sıkılaştırma devam edecek diyor. Benim tahminim de, gazeteci olarak tahminim de şu. Seçimlere kadar, özellikle mali idareler seçimleri, geçen seçimlerde de gördük değil mi? Seçim önü bayağı bir şey vardı. Rahatlama vardı, şu vardı, bu vardı. Seçimler sandık açıldı. Ertesi pazartesi bir anda kur fırladı, döviz fırladı, benzine, mazota inanılmaz zamlar geldi. Benim şahsi kanaatim, veriler onu gösteriyor. Yerel seçimlere kadar biraz daha gevşetecekler. Yani hap tedavisi <laughs> diye, diyelim. Yerel seçimlere kadar hapla idare edecekler. Bir hap tedavisi geliyor. Yerel seçimlerden sonra, yerel seçimler bittiği günden itibaren ne olacak? İğne tedavisi başlayacak. Piyasalarda para, nakit sıkıntısı artacak. Para sıkılaştırma benim anladığım o. Bir şeyi satın almak, evdir, arabadır, artık imkansız hale doğru gidiyor. Kiralama dönemine doğru hızla geçiş yapacağız. O yüzden hesabınızı, kitabınızı ona göre yapın. Seçimlerin sonunda iğne tedavisi başlayacak. Değerli izleyiciler, Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK Eylül ayına ilişkin enflasyon verilerini yayımladı. Verilere göre yıllık enflasyon yüzde altmış eşiğini aştı ve yılın en yüksek seviyesine çıktı. TÜİK'in rakamları böyleyse gerçek enflasyon nasıl sahada hepimiz yaşayıp görüyoruz zaten.